Borsada sanal paralar var. Bitcoin, Litecoin, <laughs> X'in, L T C gibi. Maşallah ne kadar çoğalmış ya. Biz bir tek Bitcoin biliyoruz ha. Değişik isimlerle para ticaretiyle kazanan biri başka hiçbir ticaret yapmıyor. Parayı paraya çeviriyor. Parayla bu farklı paraları alıp satıyor. Yıl içinde kazanıp kaybediyor. Sürekli bu işi yapan kişi zekatını nasıl <laughs> ödeyecek? Ana parasından mı, karından mı ödeyecek? Çünkü ortada bir mal yok. Yok öyle bir şey. Komple paradan ödeyecek. Öyle kandıramazsın <laughs> ortalığı. Yok. Ne kadar mm, elinde parası var? üç yüz bin lira. üç yüz bin liradan zekatını ödeyecek. Ne kadar parası var? bir trilyon. bir trilyondan parasını, zekatını ödeyecek. Öyle bunun beş yüz bin lira ana para, geri kalan iki yüz bin lira kar ettim. iki yüz bin liradan zekatını ödeyeyim. Öyle bir şey yok. Yok. O komplesinden ödeyecek. Anladın değil mi? Ha, sen de anla yani bunu. Sen de bil yani. Öyle borsada döndür veya Bitcoin'de, dolarda, orada burada döndürüyor diyelim, değil mi? Döndürüyor. O nakit paraya giriyor. Borsada kağıdı alırken kağıt nakit para çünkü. Nakit para hükmünde. Kağıdı aldı. Alış parası kaç para? İşte on lira. on liradan zekatını ödeyecek. Daha satmadı. Kar etmedi çünkü. Doları aldı. Kaç para? İşte dolar şimdi sekiz lira. Adam yedi liradan aldıydı diyelim, değil mi? Doları yedi liradan aldı. O zaman dolar bugünün reel fiyatı yükseldi örneğin. O zaman yükseldiği fiyattan <laughs> şey yapacak. Ne o? Ee, ödeyecek. Para olunca o, o esnadaki geçerli parasından ödeyecek. Para çünkü. Kağıt da para hükmünde değil mi o borsada? Her an paraya dönebilir. Kaçtan aldı? on liradan. Satarken kaç para o esnada? on beş lira. on beş liradan ödeyecek. Anladın? Öyle karların hepsini cebinize koymayacaksınız. Zekatınızı ödeyeceksiniz ona göre. Ya da yatırım yapacak. Gidecek tarla alacak. Hiçbir zekatı yok. Gelir yoksa, gelir de yok. Tarla, zekatı da yok. Koyun aldı, zekatı var. İnek aldı, zekatı var. Veyahut da işte meyve bahçesi aldı, meyvelerini topladı, zekatı var. Ama öbür türlü hiçbir meyve almadı, zekatı yok. Veya bir mülk aldı, kira alıyor, kirayı da yiyor komple. Komple yiyorsa, kenarda parası yoksa onun da zekatı yok.